Yemin, half, yemin demektir. Bir de yemin kuvvet demektir, el demektir. Kuntum te'tûnena, siz başımıza geliyordunuz. Anil yemini kuvvetle, el ile, kuvvetle gelirdiniz, bizi bu yoldan çevirir, bu dalalete girdirirdiniz. Siz sebep oldunuz, bizi buraya getirdiniz. Böyle diyorlar onlara. Kalu onlar ise cevap veriyorlar Rü'esa, Firavun. Diyor ki bellem tekûnû müminin. Bize atmayınız, sizin içinizde yok idi. Siz halis mümin olsaydınız biz edemezdik. Hem de diyor وَمَا كَانَ لَنَا عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ. Bizim size karşı bir kuvvetimiz, وَمَا كَانَ لَنَا عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ. Size karşı bir kuvvetimiz yok kalbe karşı. Hele kalbinize karşı. Firavun da olsa kalbine tesir edemez ki. Eğer siz doğru Müslüman olsaydınız ve iman etseydiniz biz size bir şey yapamazdık. Çünkü وَمَا كَانَ لَنَا عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ. Bizim kuvvetimiz yok idi size karşı. Bu kalbe müteallıktır. İman kalbe müteallıktır. Biz kalbinizden imanı çekecek değildik. Fakat sizde yok idi. Bize nereye ne diyorsunuz? <laughs> Doğru diyor. Doğru diyor. Doğru diyor. Doğru itaat etmediği için olacak. Bel kuntum kavmen tâgîn. Belki siz tâgî, dağ bir kavmiydiniz. Biz de başınıza geldik. Şimdi bugün hepimiz biz de cehennemi boylayacağız diyor. Fehakka aleyna kavlu Rabbina. Sabit oldu Rabbimizin hak kavli. Rabbimizin emri neydi? لَاَمْلَاَنَّ cehenneme minel cenneti ve nâsi ecmaîn. Cehennemi dolduracak emri ilahi vardı. Bize hak oldu. Fehakka aleyna kavlu Rabbina. Rabbimizin bizi cehennemi doldurmakla hak sabit oldu. İnna lezâikûn. Biz, biz de sizle beraber bunu zevk ederiz, bu azabı çekeriz. فَاَغْوَيْنَاكُمْ اِنَّا كُنَّا غَاوِينَ. Biz sizi idrar ettik, fakat biz de idrar olmuştuk şeytanın tarafından. Şeytan da gelir beraber gider bu azabın içine girer. فَاِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. فَاِنَّهُمْ onlar hepsi Halık-ı kainat emrediyor. Yevmeizin o günde yani Firavun'da, etbâi de, şeytanı de. Hepsi beraber fil azâbi müşterikûn. Azapta müşterektirler, dalalette müşterektirler. Beraber de azabı çekecekler. İnna kezâlike nef'alu bil mücrimin. Halık-ı kainat emrediyor. Kur'an-ı Azim-i Şan kıyamete kadar bakidir. İşte mücrimlere yapacağımız budur.
Mücrim olan, Allah'a karşı kusur, kabahat eden, böyle inkar eden cehenneme gidecek ve filan beni sevk etti diye Cenab-ı Hakk'a yaptığı iddia da mesmu değildir. O baştaki sevkiyatı şeytan beni sevk etti demek o da mesmu değildir. Bizim adetimiz budur. Kezalike nef'alu bil mücrimin. Hepsini bizden toptan cehenneme atarız onda diyor. İnnehum kânû izâ qîle lehum lâ ilâhe illallah yestekbirûn. Onların hali buydu. İzâ qîle lâ ilâhe illallah, la ilahe illallah. Allah'tan başka bir ma'bud, mevcut, maksud yok denildiği zaman yestekbirûne, kibirlenir, i'raz ederlerdi. Hadiste varid olmuştur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem emrediyor. Zaman gelecek ki la ilahe illallah diyen, Allah diyene mecnun derler. Evet. Allah diyor, kendi halinde mecnundur bu der diyecek. Evet. İşte bu zaten innehum kânû izâ qîle la ilahe illallah, ne zaman ki bu kelime-i tayyibe teskin edildiyse yestekbirûne, istikbar ederlerdi, yani ya'ruzûne an kavliha ve men yekûluha. Halbuki bel câe bil hakkı ve saddakal murselîn. Belki hak ve hakikat ile Kur'an ile gelmiş ve hem de evvelki peygamberlerin hepsini tasdik ediyor. Ne kadar kitapları sonra yüz dört kitap ile yüz yirmi dört bin peygamberi tasdik eden bir peygamberdir, bir dindir. Ve saddakal murselîne el câîne. Onlar hepsi de neyi söylemişler? İman hakkında şey değişiklik yok. La ilahe illallah demişler. Hepsi de imanın erkanları tebliğ etmişler. Yani Peygamberane Azam'ın, hele bu Sure-i Celle'de yedi peygamberin bahsi geçecek iş mücmel. Adem Aleyhisselam'dan Peygamberimize kadar tebliğatları iman hakkında aynıdır. Hiçbir değişiklik yok. Allah'a iman, peygamberlere iman, meleklere iman, kıyamete iman, hesaba, cennete, cehenneme iman. Ancak furuatta bazı tebeddülat var. Mesela Musa Aleyhisselam'ın zamanında zekat e, daha ağır idi. Temizlik kesmekle olurdu. Bizim daha kolay olur. Bu furuattır. Aslında imanda bir tebeddülat yok. Ben câe bil hakkı ve saddakal murselûn. Murselîn. İnnekum lezâikul azâbil elîm. İnnekum muhakkak sizler lezâikul azâbil elîm. Elim olan bir azap. Hazır edilmiş size. Elim olan bir azabı tadacaksınız. Bu da ne kadar elim olursa olsun ve mâ tüczevne illâ mâ kuntum ta'melûn.
Size ceza yaptığınız amelin mukabilidir. Başka fazla yapmıyor Cenab-ı Hak. Adalet-i ilahiye icabeti budur. Ve mâ tüczevne, cezalanmazsınız siz, İlla cezalanırsınız mâ kuntum ta'melûne, dünyada yaptığınız amelin muktezasıyla cezalanırsınız. Bu amelin muktezası budur. Mesela dünyada da mesela bir e, hükümetin tam reisine karşı tecavüz eden adam gidiyor. E, Halık-ı kainata karşı yapan elbette cezası adamdır. Ebedi cehennemde kalmaz. İlla ibadallahil muhlasin. İlla ancak Allah'ın halis kulları onlar yaptığı amelle cezalanmıyor. Daha fazlası. Bire on, bire yedi yüz, bire yetmiş gidiyor. Tabi mükafat ya. Mesela mücazat bire birdir. Bir, bir adam bir cinayetli bir ceza yaşıyor. Bir ceza görüyor. Fazlalaşmıyor. Fakat mükafat en aşağı bire ondur. Onun için illa ibadallahil muhlasin, onların ibadetleri halis olur. Bire on, bire yetmiş, bire yedi yüz ve gayri hesaba kadar gider. Ölaike lehum, onların bahsi geçiyor. Onlara olan ahiretteki olan nimet, muhlas olan, halis olan kullarının nimetleri. Ölaike, ölaike suadâ'u fil cennet. Onlar lehum rızkun ma'lum. Onların rızkı malumu vardır. Sabah akşam suri ve manevi kısmetleri var. Fakat onların kısmetleri, vücutları acı az olmuş da yemek yiyor, susuz olmuş da su içiyor. Bu değildir. Bir defa manevi kısmetleri var. Eltaf-ı ilahiye zuhur ediyor sabah akşam onlara. Ondan başka da rızka gelirse tefekkür suretiyle yiyorlar. Bir adam çünkü cennet üzüntü yeri değil. Az olmak bir üzüntüdür. Oraya girmez. Susuzluk da öyle. Ehli cennet ne susuz olur, ne aç olur. E ya bu nimetler ne oluyor? Tefekkür suretiyle yiyor. Bir adam karnı toktur ama yüzde yüz bir yemek de güzel şeyler yer. Bu. Fevâkihu ve hum mükremun. İkram ediliyor Cenab-ı Hak tarafından onlara sabah akşam erzak-ı maneviye ve suriye fevakihleri vardır. Fi cennatin naim. Cennet-in naimde, nimet yeri olan cennette. Ala sürürün mütekabilin. Sürür tehteye derler. Aslında lisan-ı Arapça. Yakut mücevheratla müzeyyen tehte. Sultan şey, İsmail Şah İsmail'in tehtesi gibi saraylar ederim. O değil yani anlatmak için. Fakat bu sürür öyle değil, şimdi değildir. Evvela mütekabilin birbirine karşı.
Yani ehli cennetin oturduğunu beyan ediyor Cenab-ı Hak. Birbirinin arkasına bakmıyor. Birbirinin yüzüne bakıyor. Sonra köşe değil sohbetleri. Köşe olursa buradaki bu köşede olur ve onu görmeyiz. Yuvarlaktır. Birbirine böyle yürünür. Yuvarlak masa tarzı etrafında yani. Sonra dayanır bir yerlerde. Tahta dedi ama sağa sola arkaya dayanır. Yani bir ateş mi? Bugünkü koltuğu beyan ediyor. Cennet, ehli cennette de oturduğu bugünkü koltuk tarzı. Sağa da sola da arkaya da dayanabilir. Yuvarlak bir masanın etrafında ahbaplar toplanırsa birbiriyle nasıl mütenazır olarak konuşuyorlar, e, sohbet olarak.